Gezegenler dans ediyor, dön dön dön. Güneş ortada, ışıl ışıl. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, hepsi beraber döner. Merkür en hızlı o gider, Güneşe en yakın odur. Venüs sarıdır, sıcacık ama yavaş dönmeyi sever. Gezegenler dans ediyor, dön dön. Güneş ortada, ışıl ışıl. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, hepsi beraber döner. Dünyamız mavi yeşil, üzerinde canlıdır hayat. Mars kırmızı ve tozlu, rüzgarları hızlıdır hızlı. Jüpiter büyük dev gibi, üzerinde hep bir fırtına. Satürn'ün halkası var, hep parlar yıldız gibi. Uranüs yana yatmış, mavi buzla kaplanmış. Neptün uzak ve çok soğuk ama o da döner çarçabuk. Gezegenler dans ediyor, dön dön. Güneş ortada, ışıl ışıl. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, hepsi beraber döner. Gezegenler dans ediyor, dön dön. Güneş ortada, ışıl ışıl. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, onlarla beraber dön dön.